Saat Kulesi arkadaşlar.
Arkadaşlar Konak'tayız.
Kemeraltı'na vapurla geldik.
Vapura binmek, vapurdan korktum ben tabii. Haliyle.
Arkadaşlar 100 gram kestane 70 lira bu arkadaşlar be.
Kestane aldık. 70 lira para ödedik. Bir tane Bir tane aldık.
Ödemedik. Bir tane aldık. Dürüst olalım.
<laughs>
Biz size daha önce buralara geldik bakın şurası. Şurası cami zaten. Buralar böyle başlıyor. Buradan iniyorsun işte. Kemeraltı Çarşı. Burayı da gezelim sonra hava serinlemeden hayatı eve bırakalım. Ben de geceleri akacağım.
Gecelere kalmışsın belki.
<laughs> Şaka şaka. Alkol sigara kullanmıyorum. Yani o kadar da bütçem yok. Maalesef. Ayrıca hayatın yaşı tutmadığı için oralara sokamıyorum. Maalesef.
Az kaldı ki güne kadar büyüdüm. <laughs>
3 senesi var. Allah o kadar ömür verirse o zaman. Güzel olmuş. Bak buraya uzun zamandır gelmiyorum. Buralara sen cumartesi gel, yürüyemezsin.
Oo. Gece geleceğim sıfır olarak tabii.
Gece geleceksin aynen bak.
Valla.
Sakin sakin. Alışverişini yapıp gideceğim.
Tabii. Oha.
Hiç gelmedim ben.
What the hell? What the heck?
Bildiğin mağazalar işte. Karşıyaka'yla kıyaslayınca.
Karşı kadar.
Gel istiyorsan bak mağazalar var şurada gezelim.
Yok şuraya gidelim ya.
Tamam sıra sıra gideriz zaten kapanır birazdan. Annem gelmeden evde olayım çünkü biliyorsun.
Aynen.
Yoksa kimleydin? Şunu yaptın bunu yaptın. Ondan önce evde olayım.
Ceza
Ceza almam da 20-30 tane soru sor.
Güzel. Tamam.
Yani kusura bakma. Buraya böyle göstereyim girmeyelim bayanmış burası. Gel dönelim orada bir şey yok.
Yarım saat olursun. Ben dedim.
Ben buraları hep gezdim hayat gezdim.
Aynen. 50 liraya bir şort var.
100 lira bak. 100, 125 lira, 150 lira.
50 TL'ye bir şort var kanka.
50 lira bak. Ucuz.
Aynen.
Almak isteyene ucuz şeyler var arkadaşlar.
Evet.
Siz dolaşmasını bilirseniz marka takıntınız yoksa valla bir şey diyeyim mi? Yeter ki marka takıntınız olmasın.
Aynen. Benim Nike takıntım var mesela.
Onu da aşacak inşallah. Ama Alsancak'ta gördün sen
Ne?
Karşıyaka'da gördüğünden sonra bence marka takıntısı bitmiştir.
Baba.
Gerek yok değil mi marka? Bence gerek yok. O tişörtler de güzeldi.
O şortlar efsaneydi.
Tişörtlere bak bakın.
Allah motor.
Bizim işte arkadaşlar burası iş alanı. Burada ayakkabılar falan alıyorlar. Ama ikinci el. Tavsiye etmem.
Söyleyeyim. Hiç tavsiye etmem.
Sahte mahte.
Sahte evet. Ne bekliyorsun sahte? İstanbul'un Mahmut Paşası gibi düşün.
Aynen.
Mağaza. Burayı işte bir ambar.
Marka aldım.
Girme alacağım mı?
Ambara bakalım mı?
Bir şey almayacağım.
Almayacağım.
Almayacaksan niye giriyorsun? Uzaktan şey yapalım işte.
Tamam tamam. Paraşüte bak.
Zaten birazdan mağazalar kapanacak.
Tamam.
Söyleyeyim saat 8.30'a geliyor.
Oo tamam.
Ha o aynen o. Bak çanta. Buralarda böyle işte bakın. 300 liraya çanta aslında pahalı bile değil. İndirimli hem de. Ne güzel bak tişörtlere bak ya. Bakmak istiyor musun?
Erkek şeyleri. Hayır.
Bayan var, erkek var. Hayırlı işler. İşte burası da Tena'ymış.
Tabii annemleri paraşüt yok.
Annenin ne?
Paraşüt. Paraşüt pantolon benim istediğim şey.
Burası işte elbise melbise de sen giymezsin.
Benim muhabbeti boş ver.
<laughs> Ne oldu, evleniyor mu?
Hayır. Nikah şaka şaka.
Şaka şaka. Nikahına geleceğim senin, yemin ediyorum.
Gelirsin.
Allah kadar ömür versin.
Nikah şahidi olur.
Hayırlı işler abim. Tatmak istiyorsan tadalım.
Aa. Vallahi şiştim hamburgerden sonra. O tatlıdan sonra.
Ben buradan şeyler alacağım, yüzük. Hayırlı işler abi.
Şu çok iyi ya. Ayakkabı. Aynen.
Buralarda işte dükkanlar falan var. Gel bakalım.
Oraları kapalı.
Ha evet, kapanıyormuş. Burası neymiş be? Ben buralara hiç girmedim ki. Hayat yavaş yavaş yürüyor.
Tamam tamam.
Gideceğiz birazdan zaten. Burası şey Karşıyaka gibi geniş değil.
Tabii.
Bir iki şeyi var sonra gideceğiz.
Tamam.
Çok geçe kalmayalım, annem bize kızmasın. Bak bu Tudors'u. Marka. Her şeyi bu Tudors'un. Gömlek falan evet aynen. %50 indirim varmış. Buradan anlar işte. Her yer çöp işte.
Burası o kadar canım.
Her yeri çöp.
Çöp.
Bizim Türkiye'nin sorunu bu işte. Yiyorlar, yüzler atıyorlar. Hayırlı işler. Bak hepsinin yüzü asık.
Aynen. Para kapalı.
Burada yemekçiler var.
Yemek çok pahalı.
Gel.
Acıktın mı?
Hayır sen. Akşam oldu.
Bırakacağım seni birazdan hemen.
Ha. Ne yürüyüşü gördüm sen yürümek.
Ben Noel Bebekli çantam buradan aldım. Biliyor musun eskiden?
Evet.
Yani ben buraları hep gezdim. Buradan almıştım o çantayı sana. Geliyor değil mi hala Eren Türkiye?
Aynen aynen.
Bu.
Gördüm.
Bakın.
Nereden bakalım?
Ya girmemize gerek yok yani. Dışarıdan şey yapalım. Haydi işler.
Ya formalara bakalım ya.
Neye?
Dışarıda.
İyi gel.
GS forması varsa bakayım ya.
Forma mı alacağım? Maç seyretmeyen kız forma mı alacak?
Pardon ben milli Galatasaraylı.
İyi gel.
Birinci kadro. Icardi.
Gel alalım da.
Ah.
Gel soralım.
Evet.
Haydi işler.
Hayırlı ya.
Şey arkadaşım forma bakıyor da fiyatları nedir acaba?
Icardi.
Bak.
Oo, istediğim forması. Ama bir şey yapmıyor ben.
Bunlar orijinal değil.
Orijinal değil.
Orijinal olmayan formayı alma.
Tamam.
Takımına zarar, takımına.
Aynen.
Buralar böyle. İstiyorsan Jordan'lar var.
Nerede?
Burada.
Ayağımda var var.
Bu sana yakışır.
Ayşe hayatta giymem abi.
Calvin Klein diyorum.
Allah Allah. <laughs>
Siyah sana yakışır ama.
Kalbim kırık.
İyi markadır.
Ayakkabı
Söyleyeyim. Tavsiye ederim.
Bir de Jordan var. Ha. Bir de yakışmamışsın daha.
Haydi işler abim. Yani Calvin Klein deyip geçme.
Aynen.
Ünlü, araştır bak.
Ünlü marka.
Ünlü bir marka.
Biliyorum Ayda abi, ablamda çantası var.
Oo.
Ne oldu? <laughs>
Anladım şimdi.
3000 liraya almış.
Düşün yani Calvin Klein iyi markadır.
Oo, bilmiyorum.
Ha ne yapalım, gidelim mi gezelim mi daha?
Bir dakika, saat kaç?
8.30.
8.30.
İstiyorsan oyuncakçılara da girelim, istiyorsan gezelim.
Yok yok. Gidelim.
Ama buralarda çok akşam vakti durmanı tavsiye etmem. Biliyorsun şeyciler, içkiciler durabilir.
İçkiciler. Alkolcüler, içkiciler. Allah cezanı versin.
Oy. <laughs> Hiç güleceğim. Görüşürüz. Nasıl vurdu?
Değil mi?
Yemin ediyorum.
Gel buraya.
Ne yapalım, gezelim mi gidelim, bana fark etmez.
Vallahi bilmiyorum, bakarız ya.
Düşmanlara ya... Şu şarkıyı söylemeyin.
Ya bırak ya, yaman mısınız ya?
Niye?
Arkadaşlar özür dilerim, aman arkadaşlarımızla izleyebilir videoyu. <laughs>
Niye?
Boş ver. Sadece bir ırkçılık yapmayı sevmiyorum ama.
Sosyeteye karışır. Yok söylemeyeceğim, tamam.
Ya söyleme ya.
Niye?
Ben de şey söyleyeceğim.
Hayır, o şarkıyı söyleme. Vallahi kusuyorum.
Ay ben de
Allah aşkına o şarkıyı söyleme.
Allah korusun ya. Şarkı.
Car.
Sus, Allah cezanı versin oldu.
Ne olacak ya? Ya.
Ya utanıyorum ya.
Tamam hadi tamam.
Şey söyle. Sana ben ezelden geldim.
Şimdi ne yapalım? Gidelim mi?
Tamam.
Gezelim mi? Ne istiyorsun? Birazdan mağazalar da kapanır.
Aynen.
Saat 8.30'a geliyor istiyorsan.
Yine aşık oldum. Düştüm peşine.
Gezmek istiyor mu daha?
Gezek kız, boş ver evi.
Yani mağazalar kapanacak. Ondan ama gezelim.
Tamam.
Tadalım mı bir tane, istiyor mu?
Yok ya bırak.
Ben bugünün tatlı stoğunu doldurdum.
Ben de. Aşırı sabah doldurdum.
Güzelmiş burası.
Tabii.
Burası şeymiş, burayı çekmiyorum.
Aynen.
Yoruldun mu?
Yo.
Ben de yorulmadım.
Yoruluyor.
Defakto ben burayı gezmiştim.
Tamam. Hadi ya bana kombin yapalım.
Bu saatte mağazalar kapanırken.
<laughs> Ya paraşütler
Bir de annem bana emanet etmişken şimdi kız başına şey yaparsan ayıp olur. Ailenle yaparsın onu.
Aynen. Tamam tamam.
Yoksa yap ama
Ya bu
ailenle yaparsın onu. Ben sana mağazaları gezdiririm. Sen ailenle gel, ne yaparsan yap.
tamam.
Benim gücüm bu kadar.
Olur.
Yani abin olarak yapabileceğim bu kadar. Sen gerisini ailenle yap.
Tamam tamam, gerisini yaparım onlarla, boş ver. Hadi gidelim.
İyi. No, sahilden gitmiyorum, üşütmüyorum. Sahilde havası aldık.
Aynen. Sahil havası yetene kadar aldık gidelim.
İstiyorsan arka tarafa da oyuncakçıya da gidebiliriz.
Yok be sahil vallahi gidelim.
Ya yorulmadıysan bana fark etmez. Ben
Eve gidelim ya.
iyi hadi gidelim.
Evine evine, köylü köyüne.
Zaten bu saatte oyuncakçı da kalmamıştır.
Aynen.
Hobiyi kapatmışlar. Bak burada hobi verdi. Hobi kapanmış, milyon olmuş. Adını değiştirmiş.
Onlar. Bir arıyor seni.
Babam arıyor.
Tamam. Merak ettiler insanlar bizi. Gidelim.
İstersen oyuncakçılara da gidelim.
Dur gidelim, arıyorlar hatta.
Ya arasın.
İstiyor musun?